Evet, hattımızda Sadrettin Bey var, bizi Erzurum'dan arayan.
Evet hocam.
Merhaba.
Merhaba hocam.
Ne almak istiyorsunuz ve kaç para?
Hocam araba alacağım. Bana 20 bin lira lazım. 10 lira şeyim var, birikimim. 10 bin lira almak istiyorum hocam.
Araba almak istiyorsunuz. 20 bin liralık araba almak istiyorsunuz. 10 bin lira birikiminiz var.
Evet.
Gelir ne kadar?
1000 lira hocam.
1000 lira.
Evet.
Aile, çocuklar var mı?
Evet, 3 çocuğum var hocam.
3 çocuğunuz var. Allah bağışlasın.
Sağ olasın hocam.
Giderler ne kadar?
Aylığa göre yani 100, 150, 200 o aralar gidiyor yani.
Şimdi şu anda bizi izleyen herkes diyor ki 3 çocuk var, karı koca var, 5 kişiler, ayda 100 lira gider nasıl olur? Erzurum'da yaşıyorsunuz.
Köy yerinde oturuyoruz ya hocam.
Evet.
Yani o kadar da gitmiyor da yani genel şey olarak o kadar söylüyorum yani.
Yani köy evinde oturduğunuz zaman ev sizin, köyde oturduğunuz zaman ayda 100 liraya 5 kişi geçinebiliyor musunuz?
Evet. Geçiniyor hocam.
Ya nasıl oluyor bu? Ekmeğin fiyatı belli, her şeyin fiyatı belli. 5 kişi 100 liraya nasıl geçiniyorsunuz? Sizi gelip köye incelemek istiyorum.
Tamam hocam.
Hakikaten yani çocuklarım okul masrafı, odur şudur, ulaşım herhalde masrafı olmuyor. Biraz bir dakika bahsetsenize nasıl geçiniyorsunuz?
Şimdi Allah'a şükür işte bizim hükümetimiz zaten her şeyi karşılıyor. Bir de köy yerinde her şey zaten suya para gitmiyor. Bir elektriğimiz var gidiyor giderimiz. Bir de yani o kadar yani 200, 200, 150 aylığa göre yani o kadar ancak gidiyor.
Evet, ben gelmek istiyorum. İnşallah bir gün Erzurum'a geldiğim zaman sizi not alıyorum, telefonunuzu. Hakikaten gelip gözlerimle görmek istiyorum. 200 liraya 5 kişi. Çünkü bana diyorlar ki programlarda Özlem Hanım o paraya insan geçinir mi diye. Bak siz söylüyorsunuz kendiniz geçindiğinizi. 20 bin liralık arabayla ne yapacaksınız?
Yani
Köyde niye lazım size araba?
hocam ilçeye gidip gelmemiz için çok sıkıntı çekiyoruz. Yolda kalıyoruz işte onun için, yoksa başka bir amaçla değil yani.
Ne sıklıkla gidip geliyorsunuz?
Nasıl oluyor hocam?
Yani ne kadardı bir gidip geliyorsunuz ilçeye?
İlçeye işte oluyor işte bazen haftalık gidiyoruz. İşte haftada 2-3 gün.
Evet.
Evet hocam.
Ben bugün size 20 bin liralık bir araba için red veriyorum.
Tamam hocam.
Red veriyorum.
Tamam sağ ol.
Neden söyleyeyim mi?
Evet.
Çünkü 1000 lira gelir var. 5 kişisiniz. Öyle böyle bir şekilde köyde geçiniyorsunuz. Ama 20 bin liralık araba geldiği zaman bunun sadece 10 bin lira kredi masrafı değil ki o da size ayda 400 liraya falan gelir. Bir de bunun üzerine benzini gelecek. Araç muayenesi gelecek. Kaskosu gelecek.
Evet.
Vergisi gelecek. Bir o masraflar gelecek. Sizin bütçe şöyle sallanıverecek. O yüzden ben buna size izin vermiyorum.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.